Selamun aleyküm. Acele oğlum. Anacığım. Ya Şahin bir dakika müsaade et sen arkadaşım. Asar kardeşim benim ya. Sadece bir dakika. E, tamam. Ya sen niye geldin buralara kadar anam ya? Oğlum iyi misin sen? Ya iyiyim çok şükür anam işte. E, Fatma. E, o da iyi e, herhalde çok şükür anam. Yapamadım da ana. E, ben Ah oğlum, yüreği güzel oğlum. Kıyamadım Fatma'ya ben. İçeri şey girmemiz lazım. Sen ne edersen iyi edersin. Melek ruhlu oğlum benim. İçeri şey girmemiz lazım anacığım, müsaadenle. Ne edeceksiniz oğlum? Aklımda kız kaçmaktan işlem yapılacak anacığım. Sen ben Hadi anacığım. Ya tamam arkadaşım ya. Oğlum. <laughs> Ben senin yanına daha bu kadar varamadım ama <laughs> sen gördüm ilk günden beri sana da korktu biliyorum. Gönlüme. Yürüyeme mecbur kaldım. ya benim gönlüm. benim yüreğimin istediği hiç mi mühim değil? Yok. Yok öyle, öyle değil tabii. <laughs> ne bileyim işte. Bir <laughs> gün sen daha gördüm beni ister diye. istemezse de bugün alışır diye. Anacığım sen burada boşuna bekliyorsun. Onun çıkmaz daha. Bu dünyada bir oğlum var benim. O neredeyse ben de orada dur Sen beni kendi halime bırak hele. Kalk kardeş, serbestsin. Nasıl ya serbest? Ya sen beni alay mı ediyorsun? Kafam buluyor kardeşim ya. Ne serbestti? Çırdın kız şikayetçi olmamış senden. Vallahi mi ya? Şikayetçi mi ol olmamış? Bak sen ya. Demek Fatma kıyamadı bana. Hadi kardeş çıkalım. Ananda yolunu beklemekten perişan oldu. Tamam tamam ya hadi bekletmeyelim. Ha şey onu... Geçmiş olsun kardeşim. Sağ ol kardeşim ya. Sana da hadi test Eyvallah. Bana... Acele oğlum, <laughs> ne oldu? Fatma şikayetçi olmamış ana. Olmamış mı? Ha, vallahi olmamış. Ay. Ya sen niye buradasın bu soğukta anacığım? de bekleydin ya beni. Ben yani sensiz o evde ne diyeyim oğlum? Anacığım ya, sen de rahatını bozdun. Başına dert açtın değil mi? O nasıl laf öyle? Sen ne yaparsan yap, benim huzurumda kaçmaz, rahatımda bozulmaz. Senden gelen her şeyi sefa gelir, hoş gelir bana, güzel oğlum benim. Sen var ya, dünyanın en güzel anasısın biliyorsun değil mi? Kurban olurum ben sana ya. Oğlum, ha. hadi evimize gidelim artık. Hadi gidelim ana. Şu kız, ha. eve gidelim de. Bana şöyle güzel bir tarhana çorbası yap tamam mı Bak, vallahi içim dondu oralarda ha. Deli oğlan. Hadi yürü, yürü. Hadi. Yaparım.